Hadi videoya başladık. Biz döner efsanesi oynayacağız. Şimdi döner efsanesi burada. Güzel şarkısıyla oynayalım. Aha. Bakın bu değil.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Bu dilenciyi görürseniz ödemeyi unuttuğunu söyleyin.
Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Tamam mı?
Gözünüzü dört açın.
Bakın bu hırsızı da görürseniz hemen bana haber verin.
Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Yani H falan yazabilirsiniz yoruma. Hadi oyuna başlayalım. Tamam, başlayalım. Başla başla başla. Ekmeği almana gerek yok artık. Çünkü burada ekmek makinesi var.
Tabii ki.
Bu adamdan da alalım. Döner yapacağız. Gelecekte döneri de daha hızlı yap. Bu şeyi de daha hızlı yaparız. Hoppala. Hadi o zaman. Aha, dilenci geldi. Dilenci hey. Parayı vermedi. Al sana bu. Bu, bu. Bu. Bu, bu.
Zevkle.
Tamam ya, bir sakin ol. Hadi devam ediyoruz. <coughs> Adam çok sinirlendi. Al sana çiğ döner. Ana, o kadar şey verdim sana. Bari sana çiğ döner vereyim. Kadın da çok sinirlendi ya. Bazı şeyleri eksik kalabilirim ama. Ne oluyor? Durun bekleyeyim. Hadi devam ediyoruz. Patatesler yukarıda. Devam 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 devam. Dilenci. Oh be. Ah. Kadın be, sen de gitme. Ah. Hey! Hırsız işte az önce ekiydi. Paraları çalmaya çalışıyor.
Tamam. Şunları da ekleyelim. Tamam. Alalım abi. Tamam. Her şeyi verdik. Bakalım. Şimdi sana bunu, sana da bunu verelim. Katla. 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 Biraz patates keselim. Abimiz biraz sinirlendi. Tamam. Hey! Hırsız iki kez geldi. Ne alaka?
Hemen geliyorum.
Evet. Ah. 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 Tamam. Eyvah, zaman bitecek. Bari senin paralarını alayım bari. 905 paramız olmuş.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Hadi biraz reklam.
Der Tag ist vorbei.
Peki. İzlemedik reklam falan. Hadi.
La giornata.
Dükkana bakalım. Hırsız geldi geçti yok oldu.
Bir müşteri sinirlen çalışanınızı dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Ne ala? Olsun. Şu anda bir şey almıyor. Ya yok ya, ben neden güne başladım ki? Olsun. Sonra da şey geçecek. Sonra Sprunki'ye geçeceğiz. Bir şarkı oyunu falan. O şarkı oyununu ben çok severim. Hem de korkunç bir şarkı oyunu. Size göre olmayabilir belki.
Tabii ki.
Hadi dönerimizi hazırlayalım.
Şunları getir. Al bunları. Sen de al abi. Abimize verelim. Tamam. Her şeyi başla. Aa, bütün eşyalarımız gitti. Adam çok sinirlendi ya. Ah. Dolandırıcı dilenciymiş bu. Hem de.
Hey!
Tamam.
Emrinizdeyim.
Tamam. Ah. Emrinizdeyim falan der. Hazırlayan kişi. Gelecekte onu da otomatik yapacağız. Al al. Sen şunu, sen de şunu. Bak, biraz döner kesmek lazım. Hemen. Ah, bizim kadın da çok üzüldü ya. En sonunda bağıracak.
Sorun değil.
Ah, durun bekleyin. Hadi. Başlıyor. Sorun değil diyen adam. Sorun değil diyor mu yine? Tamam, bekle. Hey!
Ouch!
Tamam ya kadın, sen de sinirlenme. Abi sen sinirlenme sen. De sinirlenmeyin valla. Senin istediğin olur.
Ouch!
Bu hırsız ikide bir geliyor ya. Ne kadar deli bir hırsız. Ne yok ya, kesmiyor.
Zevkle.
Bunlar bana böyle yetebilir. <clears throat> Az zamanım kaldı. Hadi biz bekleyelim şimdi. Paramız 2800. Bu arada benim gerçek param çok Hadi para kazanalım.
The day is over. La journée Est finie.
Başladı. Bundan sonraki videomuzda Kırıntıya bakarız.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Tamam. Şimdi videomuz burada bitti. Hadi bay bay. Gidiyoruz.